Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün kronik prostatit ve prostat masajından bahsedeceğim. Biraz kronik prostatit tedavisinde sıklıkla uyguladığım, hastaların da oldukça fayda gördüğünü düşündüğüm, her hastanın değil tabi ama bazı hastalar birinci seanstan sonra bile, masajı yaptıktan sonra, şu koltuğa oturduktan sonra bile hocam gerçekten bir rahatladım. Bir oramda sanki bir boşluk meydana geldi. Oradaki dolgunluk ortadan kalktı diyor yani. Bu gerçekten çok yüz güldürüyor. Bizi de çok tatmin ediyor. Çok memnun kalıyorum hakikaten böyle bir durumda. Hastaya hakikaten çok kısa bir anda hemen bir rahatlama sağlayabiliyorsunuz. Bazı hastalarda kronik prostatitte masaj yapıyorsun mesela, ilk başta şikayeti artabiliyor. Bir seanslar ilerledikçe iki, üç, dördüncü seanslardan sonra hastanın şikayetleri rahatlayabiliyor kronik prostatitte. Ben şunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Kronik prostatitte prostatın içerisindeki kesecikleri, vezikülleri boşaltmak, oradaki mukus tıkaçlarını, küçük kristalleşmeleri ortadan kaldırmak prostat masajıyla etkili olabiliyor. Aynı zamanda hastalarda şok dalgası tedavisi ya da manyetik koltuk gibi tedavileri eklemek, ozon tedavisi eklemek hastanın fayda görme ihtimalini arttırabiliyor. Dediğimiz gibi yani basit bir mantıkla düşündüğümüz zaman olay ne arkadaşlar? Nasıl böbrek taşı böbreğin yolunu tıkadığı zaman böbrek ağrısı, safra kesesi taşı, safra kesesi yollarını tıkadığı zaman ağrı yapıyorsa, aynı şekilde prostatın kanalları da tıkandığı zaman bir de bunun üzerine eğer bir de enfeksiyon binerse, binmese bile ağrı yapıyor ama binerse daha da sıkıntı oluşturabiliyor. E, prostatitle ilgili tedavi e, görgüsü, bilgisi, tecrübesi de arkadaşlar asistanlıktan sonra uzmanlık başladığı dönemde daha çok bizi e, etkilemeye başladı. Nasıl diyeceksiniz? altı sene asistanlık gördün, hiç mi prostat görmedin? Arkadaşlar çok nadir görüyoruz biz asistanlıkta prostat hastalarını. Görsek de ilgi alaka gösteremiyoruz. Neden? Çünkü biz asistanlıkta eğitim programımızda öncelikle prostat ameliyatını ayarla, böbrek taşı ameliyatını ayarla, kanser ameliyatlarını ayarla. Yoğun bir tempoda o hastalara hemen müdahale et. Çünkü üniversite hastanesine gelen hastalar zaten ağır durumda. Mesela prostat tıkanmış, ameliyat olması lazım bir an önce acil. Böbrek taşı tıkanmış, böbreği ameliyat olmasa böbreğini kaybedecek. İşte kanser hastaları zaten en acil hasta grubunda. E şimdi bu kadar hastanın hengamenin içerisinde prostatit hastaları tabii karambole geliyor. Onların şikayetleri çok anlamlı gelmiyor ister istemez. Halbuki aslında ciddi şikayetleri var hastanın. E bu hasta grupları ne yazık ki poliklinikte yeterli ilgi alakayı göremiyor diğer hastaların yanında. Çünkü diğer hastaların oldukça fazla ve önemli şikayetleri oluyor gerçekten. Yani şimdi böbrek kaybedecek bir hastanın yanında bir prostatit hastasının şikayetlerini kıyasladığın zaman böbrek hastasına acil müdahale etmen gerekiyor bir kere yani. Prostatit hastasına acil müdahale etmesen de hastada bir sıkıntı olmuyor ama hastanın yaşam kalitesini çok kötü bir etki etkiliyor. Hastayı ciddi depresyona, sertleşme sorununa sokabiliyor hastayı. Detaylı değerlendirme ne yazık ki asistanlığımız zamanında yapamadık. Ama asistanlık bittikten sonra bu hastalarla benim birebir görüşmem, o hastaları birebir değerlendirmem, verdiğim tedaviye aldığım cevapları değerlendirebilme şansına sahip olmaya başladım. Bu çok önemli bir şans. Neden diyecek olursanız asistanlıkta biz poliklinikte bir ya da iki yıl duruyoruz. Aynı poliklinikte hastalarda mesela bir yıl boyunca duruyorsun. Sadece poliklinikte çalışıyorsun, tedavi veriyorsun ama bir sene sonra ne olduğunu bilmiyorsun hastaya. Bir daha görmüyorsun. altı yıllık asistanlık sürecinde sadece bir sene Poliklinikte kalma şansına sahip oluyorsun. Bir de poliklinik en rahat bölüm yani serviste de çalışıyorsun. Endoskopi dediğimiz başka bir bölümde de ya da ameliyathane dediğimiz bölümde de çalışıyorsun. Poliklinik bizim asistanlığımızın en rahat, en hani kebap denilecek bölümü diyebiliriz. Sadece hastayla birebir görüşüyorsun. Bedenen yorulduğun bir bölüm değil. Ama tabii bir yıl çok ciddi bir süre değil açıkçası arkadaşlar. Ve o poliklinikte de gene ciddi derecede önemli başka hastalar geliyor. Yoğunluk içerisinde kronik prostat hastaları arada kaynıyor ister istemez. Şimdi burada ne yapmaya başladık? Prostat masajı yapmaya başladılar. Mesela prostat masajı gerçekten bazı hastada ilk masajda bile hasta masajdan sonra gelip karşısındaki koltuğa oturduğu zaman bana şunu söyleyebiliyor arkadaşlar. Hatta bugün de oldu, o yüzden de video çekmek istedim. Hocam bir rahatlama hissi geldi. Uzun zamandan beri istediğim, uzun zamandan beri beklediğim o rahatlama hissini şu anda yaşıyorum. Neden? Biz prostat masajında hastanın sıkışmış, şişmiş, prostatın içerisindeki o milimetrik kesecikleri boşaltma şansına sahip. Bastırdığımız zaman prostat masajıyla hastanın makattan prostatına o mukus tıkaçlarıyla tıkanmış prostat kanallarını rahatlatıyorsun ister istemez. O kanallar boşalınca nasıl bir apseden irin boşalırsa, aynı kişi rahatlarsa aynı şekilde prostatta da o irin çıktıktan sonra hasta rahatlıyor. Ha, her hasta için böyle mi? Tabii ki değil. Ama bazı hastalarda o kadar hızlı cevap veriyor ki prostat masajı. Gerçekten inanamazsınız. Hasta memnuniyeti o anda belli oluyor. Bazı hastalarda da şöyle oluyor. İlk masajlarda, ilk birkaç masajda hasta rahatsız oluyor masajdan. Sonra üç, dört, beşinci masajlarda derken hasta gerçekten beş altıncı masajda ciddi rahatlama sağlayabiliyor. Yani prostat masajı gerçekten prostatit tedavisinde artık benim şu anda en çok uyguladığım ve sonuç güzel sonuç aldığım tedavilerden birisi. Yani ne yapıyoruz ondan başka? Şok dalgası tedavisi ekliyoruz hastaya. Onunla antibiyotik tedavisi, bitkisel tedaviler, gerekirse tadalafil gibi tedavi, manyetik koltuk ya da işte ozon tedavisi gibi birçok tedavi protokolünü hastanın durumuna göre ekleyebiliyoruz. Hastanın sertleşmeyle ilgili şikayetleri fazlaysa ya da sık idrara gitmeyle ilgili şikayetleri fazlaysa hastanın durumuna göre ekliyoruz. Mesela bugün gelen bir hasta yaklaşık beş yıldan beri testis ağrısı var. Yani hastanın sertleşme sorunu da var. Yani aynı zamanda hastada da daha önceden prostatitle ilgili Giardia vaginalis enfeksiyon tanısı da almış. Flagil kullanmış. Flagilden fayda da görmüş mesela. E şimdi bu hastada erektil fonksiyonları bozuk. Testosteron tedavi, testosteron seviyesi düşük. Hastanın sık idrara gitmesi var. Her gece on kere idrara gidiyor mesela bu hastada. Bu hastayı sadece kronik prostatitle bu tedavilerle göndermek yanlış olur tabii. Mutlaka hastaya gece idrar çıkışını azaltacak, mesane fonksiyonlarını güçlendirecek, işeme fonksiyonlarını güçlendirecek, sertleşme sorunlarını düzeltecek ilaç tedavisi başlamak gerekiyor hastada. İyi bir cevap alacağımızı düşünüyorum bu hastada da. Ama sonuç olarak bu videonun konusu aslında kronik prostatitte, prostat masajında memnun musun yapmaktan diye soracak olursanız gerçekten on numara memnunum. Hastalarda hakikaten bazen güzel cevap alıyorlar. Daha ilk seansta hasta rahatladığını söyleyebiliyor. Yani her hasta için tabii ki geçerli değil bu. Genel olarak bu şekilde kronik prostatit ve prostat masajı ile ilgili yapmak istediğim video. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılar.